İnsanlar artık para için her şeyi yapar duruma gelmişler. Gayet normal bir şey. Gayet normal bir şey. Para için yapamayacakları bir iş yok. Bundan bir hafta evvel 200 milyon için, 200 TL için 6 yaşındaki kız çocuğunu katleden insan, diğer şeyler yani bu ülkede her şey çığırından çıkmış. Psikolojimiz bozuk. Bu ülkenin psikolojisi bozuk. İnsanlara bir etrafa bak. Gençlere bir bak. Gençlere bir bak. Gençlerin yarısını eroinman ettiler, yarısını hırsız ettiler. Ülkede bir şey kaldı mı? Eskiden eroini bu ülkeye sokan şeyler şeysi ben. Yani ben çözüm benden de devlet yok mu? Adalet yok mu? Şurada dere var, geçsinler, yetme, en az 50-60 sene 15 yaşındaki çocuklar eroin çekiyorlar. Bunlar nasıl yataklarından uyuyorlar? Allah'tan korkmuyorlar mı?